Arkadaşlar, Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz.
Kardeş.
Bugün sizlerle bir stres topu yapacağız.
Evet, stres topu streslendiğinizde bu stres topunu sıktığınızda bu size çok iyi gelecek. Hemen malzemeleri tanıtıyorum. Bir makas.
Dur şöyle gösterelim ama yukarıda gösteriyorum.
Şöyle makas.
Makas.
Şöyle 4 tane balon. Herhangi bir renk olabilir. Biz sadece beyaz. Bunun içinde un var arkadaşlar. Kaşık. Bu kadar. Şimdi kaşık gösterdim.
Kaşık. Evet.
Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Ben bu balonumuzun içini açmadan önce şurasını kesiyoruz.
Balonumuz. Evet ama şuradan.
Şöyle. Hemen tutuyorum.
Şöyle gördüğünüz üzere önünüzde keseyim. Şöyle balonumuzu kestik.
Tamam.
Şimdi elinde kim açtırsın?
Sen açtır istersen.
Şöyle tam. Tamam. Sen açtırsan olur mu?
Ben açtım.
Tamam ben açtırırım. Bunu koyduk.
Hop.
Şimdi elimde ver şunu.
Hemen. Ben unumu açacağım.
Unumuzu açacağız.
Açıyoruz.
Nerede?
Bir dakika şurada.
Açma yeri. Ha.
Open diyor.
Open değil, open.
Ben
Open. Evet açtık.
Evet. Şimdi ablam hemen açtıracak içini.
Şimdi kestik bunu gördüğünüz üzere.
Bunda arkadaşlar yine altına şey sermeniz gerekiyor.
Aynen bir şey sermeniz gerekiyor çünkü çok pisletici bir şey. Ben açtırıyorum elimle. Esma da koyuyor.
Hı hı.
Şöyle gördüğünüz üzere.
Evet. Koydum.
Dökmeden.
Biraz da sen koy. Sıvı.
Ya Esma boş ver şimdi, dök işte. Ay, koy işte.
Evet. Mis. <laughs> Mis. Çok güzel oluyor şu anda.
Ha bu arada bir de silikon tabancamız var. Uhu olmadığı için biz silikon tabancasıyla yapıştıracağız.
Yapıştıracağız ağzını. Oraya gelince onu anlatırız.
Çıkmaması için. Aynen. Gösteririz az sonra onu da.
Biraz daha.
Hadi.
Hop tamam.
Çok döktün neyse ama.
Her neyse.
Karton ne ki. Biraz daha dök.
Birazdan bırakayım tamam.
Dök dök, çok az koydun yok. Çok az dök dök.
Şöyle bir kaşık daha koyuyorum.
Koy koy biraz daha. Ama koyma koyma dökülüyor.
Dökülüyor bu. Evet patlayacak. Çünkü bunlar küçük balon. Ben büyük balon alacaktım. Ama biz başka bir videoda böyle gördüğümüz için.
Ya veyahut da biraz daha koy bak şöyle kıvrıldığı için daha demin elimde gözükmemiş diğer kalan yerler. Koy içine yani bol bol olsun. Malzemeden kaçırılmış olmasın.
Şimdi bırak tekrar aç. Tamam.
Açtım. Ve çok az artık.
Aynen bu bile fazla belki de. Tamam.
Tamam.
Tam geldi bu. Biraz şöyle iteyim.
Şimdi bu böyle
Onu şöyle üstüne balon geçireceğiz. Tekrar burasını kesip.
keseceğim.
Evet.
Biraz daha tabii üstüne çok az daha koyayım.
Tamam o kadar çok yapma. Çünkü her an şey olabilir.
Ağzına kadar dolmuştu ama izlediğimizde.
İşte ne yapıyoruz?
Evet.
Ağzına kadar doldurduk.
Şu kadar iyi mi, kesin mi? Şöyle şuradan hemen kesiyorum.
Ay! Elime döktüm. Neyse ki karton var yani.
Kesiyorum. Kesiyorum.
Bakayım. Evet, daha deminki yerden kes. Kesiyoruz arkadaşlar.
Kestim. Evet. <laughs> Şimdi bunu ters bir şekilde göster. Şimdi burasını öne getirmiştik ya.
Göstererek yapalım. Aşağı indirsene Esma.
Şöyle hemen bu tarafını getiriyorum. Onun ağzını biraz çevirsene böyle. Yani bağlanmış gibi olsun.
Nasıl?
Şöyle çevir.
Ha, tamam. Ya zaten balon tutacak. Bir sürü balon koyacağız. Zaten 3 tane balona gerek var. Biz patlarsa diğeri olmazsa diye 4 tane aldık değil mi?
Aynen. Hatta ben yanlış almışım dördüncüsünü.
Şu şekilde gördüğünüz üzere, hatta şu kalan bölüm biraz fazla kaldığı için çok kestiyseniz yok, bir şey lazım olmaz.
Orayı kesme. Belki bir şey lazım olabilir. Ha, tamam.
Şimdi şu şekilde oldu, bitmedi. Şimdi son bölümü de ben...
Bunun içine de bu şey un koyabiliriz aslında ama öyle çok kötü olur.
Hayır, olmaz, güzel olmaz.
Yani bunu da tekrar kestik.
Ben tekrar şöyle gördüğünüz üzere kestim.
Kestik.
Hemen açtırıyorum.
Evet, bunu biraz uzun kestik tabii bu sefer arkadaşlar.
Daha demin yani çünkü fazladan kaldığı için Esma.
Bakın şimdi arkadaşlar bunlar iki tane küçük.
Şimdi deliğin tersine, yani deliğin şöyle şu tarafıyla deliğin tersine deliği kapatıyoruz, evet.
Kapatıyoruz deliği.
Anlatamadım. Ha, şimdi silikon tabancasını getir Esma.
Hemen getirdim.
Şimdi yapıştıracağız ki çıkmasın.
Getir getir getir.
Şöyle hatta fişten çıkart artık.
Arkadaşlar kablo. Heh, evet.
Isındı çünkü. Bayağı.
Şimdi şöyle.
Etrafına değil, içine.
Tamam, ben de içine yapıyorum.
Ah.
Elin yanacak.
Oha, ortasına yaptım. Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Efendim.
Ortasına yaptın.
Kenarına mı yapacağım?
Sence? Neyse arkadaşlar, üzgünüz. Bir tatsızlık yaşandı, olay yaşandı.
Şu orayı işte onları yapıştıracağız kenarlarına. Şöyle bastırmayacağız mı?
Kuruyunca nasıl olsa soyuluyor. Biz onu soyacağız. Ver, ver bana.
Sen yap. Aynen ben çünkü videoyu izleyemedim.
Sen yapamıyorum çünkü.
Hayır, ben videoyu izleyemedim arkadaşlar.
Söyleseydin o zaman. Evet arkadaşlar. İçine şöyle gördüğünüz üzere iç kısmına sıkıyoruz. Gördüğünüz üzere. Ve de şöyle şu şekilde kapattık.
Evet. Kapattık. Evet arkadaşlar.
Bastırıyoruz ki sıkıca şurada dursun.
Evet. Böyle. Şimdi isterseniz
Bunun kurumasını bekleyeceksiniz. Silikon tabancasıyla yaparsanız eğer.
evet. O elinize yapıştırırsa çok kötü yakar. Ben bir kere yanlışlıkla yapıştırmıştım arkadaşlar. Çok kötü elim acımıştı.
Benim hiç elimi yakmıyor bu.
Ama benim ama şey demişti tam sıkarken.
Bakın dokunuyorum. Benim işte evet, ben daha demin elimi aldım.
Hı, olabilir.
Benim hiç yakmıyor elimi.
Şimdi isterseniz bu balon bütün ya. Buradan böyle açtırıp da içine doldurup da unu bunun ağzını şöyle bağlayıp da yapabilirsiniz. Ama böyle daha güzel oluyor.
Ama bu daha iyi oluyor yani. Siz öyle yapmayın.
Evet. Şimdi bir tane de sizin için öyle yapalım. Ne dersin?
Hayır, gerek yok, gerek yok.
Gerek yok arkadaşlar. Bence çünkü olacağını pek ben sanmıyorum. O yüzden zaten rahat da koyamayız. O yüzden biz ne yapıyoruz? Şimdi şu şekilde gördüğünüz üzere tam bir stres topu oldu. Oynuyoruz bununla.
Biraz da ben de sıkabilir miyim?
Evet, Esma da yapsın kameraya.
Evet, bence çok çok da eğlenceli bir şey. Bir de bunların talaşla yapılanları var. Böyle başka renkli toplardan yapıyorlar.
Aynen.
Balonlardan. Sonra üstüne surat çiziyorlar. İplerden saç yapıyorlar.
Hatta biz de bence
Başka... Evet, surat çizebiliriz. Aynen.
kalem alıyoruz gördüğünüz üzere.
Evet.
Ve üzerine ben şimdi bir surat çizeceğim. Çok güzel, çok tatlış olacak. Şöyle. Balon biraz kıvrıldığı için pek düzgün çizilmedi. Özür dilerim yani. O yüzden.
Saç da şöyle yapmış gibi yapalım mı?
Aynen.
Kıvır kıvır.
Şöyle, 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 şöyle.
Biraz
Heh, oldu.
biraz komik oldu arkadaşlar.
Aynen, biraz kötü olabilir.
Şöyle.
O da balondan dolayı.
Evet.
Birazcık çünkü böyle kıvrıldı.
Şimdi
Neyse, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.